Yeni bir gün ve yepyeni bir Free Fire videosundan selamlar.
Leadership chose me.
Beyza Hanım'lı videomuza hoş geldiniz efendim.
I didn't choose to lead.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz demeden hemen önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum.
Leadership chose me. I didn't choose.
Bugünkü videomuzda bir ayar denemesi yapacağız. iPhone 14 Plus'la deneyeceğim özel ikinci ayar olacak bu arkadaşlar.
I didn't choose to lead.
Instagram'dan Burak adında bir arkadaşımız bana bir mesaj atmış.
Leadership chose me.
Abla bu ayarı dener misin diye. Şu an ekranda sizler onun yazdığı mesajı görüyorsunuzdur. Ayarı deneyeceğiz sizlerle birlikte. Önceki ayarım çok güzeldi. Çok severek kullandım. Onu da SS aldım bu arada.
I didn't choose to lead.
Onu da yine bir takipçim bana özel önermişti.
Leadership chose me.
O bayağı güzeldi. Umarım bu da güzeldir. Sizler bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni sezonda özel ayarımızı ilk defa deneyeceğiz. Umarım keyif aldığınız harika maçlar çıkartırız. Umarım benim de kanser olmadığım güzel bir ayarla maçlarımı sürdürdüğüm bir video olur.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Sizler bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz efendim. Ben de hızlıca maçıma geçiyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Bir adet pompalı alalım elimize. Bu da pompalı almasak mı ya? Valla bunlar Glock 18'i aldı ki hiç affetmezler. O yüzden ben de Glock 18 ile oynayacağım. Merhaba, merhaba Burhan Bey. Selamlar, selamlar. Yalnız şimdi rakip, ben Glock'la oynarım. Rakip gelir şeyle, pompalıyla dalar. Bak geliyor bir tanesi. 110 kafa yedi. Oh çok güzel. Eyvah. Aman ya Rabbim.
First blood.
Ay ne oluyor? Hile gibiyim ha. Ne kafalar atıyorum öyle. Nerede adam? Kaldırmadım ama üzgünüm yani, biraz şey kızmış olabilirsin beyefendi. Çık çık, görünmeden kafalar atıyorum ha. Ay adamın interneti kötü bu arada. Koş Beyza'cığım.
Double kill. Triple kill.
<laughs> 125 kafa vurduk. Allah'ım Allah'ım ne headshotlar. Çok garip headshotlar atmadık mı? Bu arada ayarı ilk birkaç maç deneme şeyi oldu. Fırsatım oldu. Çok şey değildi. UMP deneyelim. Çok kafa gitmiyordu. Sonradan bir kafa gitmeye başladı.
Ekipman lazım.
Merhaba. Burhan Bey. Tepeden atlar mı? Sabırlı olun bak, gitmeyin yukarılara, tamam mı? Lütfen. Hayır. Burhan, Burhan.
First blood.
Tamam, o onu aldı. Ay ne çaldık adamı he. Nereden vurdu seni? Hey hey hey, yukarıda çatıda. Kaldır kaldır kaldır. Ha, adam orada değil mi? Bak bak orada, yukarı gidelim hadi. Merhaba.
Hoşça kal. Yeni bir 3'te 3 daha yapıyoruz efendim. Ay nefes nefese kaldım. 6 canım kaldı. Oh, panik kadın. Panik kadınım ben. Evet. Sağa geçen var mı? Ay bir şey diyeyim mi? Mükemmelim ya. Ne kafalar atıyorsun kız Beyza? Ha, canım benim. Fenasın. Vurdu. Ace yapmasına izin vermeyeceğim, izle. Ya! Of ya! Seni Allah bildiği gibi yapsın. Ne hareketli oynadın. 2 dakika yerinde duramadın he. Vallahi 2 dakika yerinde duramadı arkadaşlar. Fark ettiniz mi?
First blood.
Durun. Bir dakika. Canımız çok az. Burada biri daha vardı. Neler oluyor ya Rabbi? Neler oluyor? Sonucu da ben alacağım. Dur. Aha. Yukarıdaymıştı. Neyse. Evet, ilk maçımız win ile taçlanıyor efendim. Tabii ki MVP ekranlarını vermiyoruz. O ace'ini yapsın. Biz MVP ekranlarda şovumuzu yapalım. 8 kill aldık. Üçer üçer başladık. Güzel bir maçtı. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Şovumuzu yine yapalım. İyi seyirler efendim. Videomuza ufacık bir ara vermek istiyorum efendim. Neden? Free Fire'da uygun fiyatlı bir şekilde elmas yüklemek istiyorsak ne yapıyoruz? Hesap.com.tr'yi ziyaret ediyoruz. Hesap.com.tr'de Free Fire elmas ücretleri oldukça uygun, sitemiz güvenilir ve kolaylıkla elmas yükleme fırsatını sizlere sunuyor arkadaşlar. Ayrıca Hesap.com.tr'de ID ile yükleme bölümünde aylık üyelik, haftalık üyelik, Booyah Pass ve 110 elmastan 7194 elmasa kadar istediğiniz aralıkta ürünü satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an stok yok olarak görünüyor bu arada sitede bu bölümdeki yüklemelerimiz. Ama bunlar güncellenecek arkadaşlar. Sizler orası güncellenene kadar yine e-pin kodu ile yükleyebileceğiniz bölümden de elmaslarınızı alabilirsiniz. Orada da 110 elmastan 2700 elmasa kadar istediğiniz aralıkta elması e-pin kodu ile alabiliyorsunuz. Bakiye yüklemeleriniz için birçok ödeme seçeneği sunuyor size Hesap.com.tr. Bu da bir avantaj diyebiliriz. Ayrıca birçok oyunda da çekilişler düzenleniyor. Bunlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. E-pin bölümünden de elmaslarınızı bakiye yüklemenizi yaptıktan sonra siparişinizi oluşturuyorsunuz. Ardından bir e-pin kodu bulunuyor siparişinizin alt kısmında. Bunu da GG Tapap'a kopyala yapıştır yaptığınız takdirde hesabınıza elmasınızı aktarabilirsiniz arkadaşlar. Evet, açıklamaya kayıt linkimizi bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi dilerseniz hemen maçımıza devam edelim. İyi seyirler efendim.
M500 alalım hadi bakalım. Pişman olmazsak eğer. Arkadaşlar ya her zaman olduğu gibi rastgele takımla girmenin şeyliğini yaşıyorum. Nedir onun adı? Şanssızlığını yaşıyorum diyebilirim. <laughs> Sinir bozucu. Vallahi sinir bozucu ya. Ciddi söylüyorum. Dur bakalım. Ben vuracaktım Urfalı. Yani ne oluyor? Hey. Ya Urfalı ya. Önündeymiş adam.
Kill. Double kill.
Bomba düşer mi? Nasıl? Ay inanamıyorum. Aferin. Çok iyisin he. Süper.
Triple kill.
Adam ace yapacak. Uf, adam ace yapamayacak. Çünkü burada Beyza Hanım ve tatlı headshotları var efendim. Yani. Güzel. Sonunda bir M500 headshot'ı görebildik videomuzda. Mekon alıyoruz efendim. İki de mantar yersek tamam.
Bana ekipman lazım.
Ne yapıyorsunuz ayol?
First blood.
Hayır ya. Of, nasıl fırladı içinden? Ay gerçekten saçma sapandı. Hanımefendiye neye çatlar vurmuştuk oysa ki ya. Tüh. <gasps> Hanımefendi sen bu headshot'ı daha bir el önce hak etmiştin biliyorsun değil mi?
First blood.
Of bir dakika.
Double kill.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Double kill.
Winner winner efendim. AFK var ya. Adam şey vurdular. Kız gel buraya kız. Oh my god. Çok güzel bir headshot. Efendim neler yapıyorsun Beyza Hanımcığım?
Triple kill.
Triple kill. Yazık, kıyamam. Bu silah alamamış. Bunu gelip kaldıranı vurmuş bizimkiler. Ötekini de şey yapmışlar. Nana yetmişler. Bu da yazık. Silah alamayınca USP ile kalmış.
Ölümü de Beyza Hanım'ın taramalı ellerinden olmuş efendim. Evet, güzel. Kaç kilo aldık? 6 kilo aldık. Bu maç da iyi ya. Güzel. Yani şöyle bu tarz maçlarda daha çok önümüze adam çıktığında kafa atma ve hassasiyet, genel hız falan filan bu tarz şeyleri göze alarak maç çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Genelde önümüze çıkan rakiplere de kafa attık yani. Şimdi kafa yemezsek iyi. Hop. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Gel gel. Hadi gel. Neredeler? Ay burada.
Double kill.
Burada adam burada. Bana bak ya. Bir kit basarsak güzel olacak. Gözümüz kör. Beyefendiciğim ya. Biraz fazla mı panikledik? Yani en azından ben. Buradaydı adam. Dur, ölmeyeceğiz. Yes. <laughs> Evet efendim. Winner winner chicken dinner. Güzel bir maç daha çıkardığımızı düşünüyorum. MVP ekranlarında yine Beyza Hanım var. Son round biraz tökezledik sanki. Çünkü çok dip dibeydik. <laughs> Ama olsun. Bu maçta 8 kill aldık. Beğendim vallahi. Bu ayar da güzel. Bana özel takipçim olmuş. Canım takipçim. Elmas 3 Ligi'nin 3. yıldızındayız. Bir önce kahraman olmam gerekiyor biliyorum. İnanın vaktim olmadığı için kasamadım. Kahramana çıkarız. Ustaya da çıkarız. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız efendim. Video fikirlerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Hepinize kucak dolusu sevgilerimle. Hoşçakalın.